Niye topu dışarı attın? Boş ver ya aman. Canım çok sıkıldı zaten. Ama çok daha iyi bir fikrim var. Ne o? Dışarı çıkalım mı? Olur. Güzel ablam, görürsen duyarsan haber verirsin. İnsanlık namına. Buyur. Can! Buradaki işimiz bitti, gidiyoruz, gel.
Aklımdan bir an ne geçti biliyor musun? Ne? Çok kısa bir an bacaklarımın tutmadığını unuttum. Fırlayıp çocukların peşine takılmak, onlarla koşmak istedim. Sonra çok yakında kardeşim, o da olacak.
Efendim Dilek?
Neredesin Onur?
Şirketteyim, çalışıyorum. Niye sordun?
Yoldayım.
Nereye gidiyorsun?
Eve. Senin evine. Çocuklarımı görmeye.
Hayır Dilek, hayır. Sakın. Sakın yapmayacaksın. Dilek! Allah kahretsin.
Onur.
Dilek, geliyorum sana, konuşalım.
Konuşacak bir şey yok.
Konuşmalıyız Dilek. Neredesin?
Eve gidiyorum. Çocuklarımın yanına. Onlarla konuşacağım.
Yapma Dilek. Yapma. Bak onlar daha çok küçükler.
Evet küçükler ve annelerine ihtiyaçları var.
Dilek, Dilek hayır. Dilek! Dilek. Dilek dur, ne yapıyorsun? Git buradan.
Gitmiyorum hiçbir yere.
Ay. <laughs>
Dilek şimdi değil.
Hayır şimdi.
Şimdi değil.
Ne oluyor ya orada?
Bırak beni.
Bekle. Dur, gidemezsin.
Beklemeyeceğim. Yıllardır yaptığım bu. Yeter artık. Çekil önümden.
Dilek şimdi olmaz.
Baba? Ne oluyor baba? Ne oluyor? Ben biliyorum, babamın eski arkadaşıymış.
Böyle mi söyledin? Yalanlarına bir yenisini daha mı ekledin?
Ne yalanı baba? O senin arkadaşın değil mi?
Dilek şimdi lütfen git.
Onlara gerçeği söyle Onur.
Baba bir şey söylemeyecek misin? Ne oluyor? Gerçek ne?
Daha fazla saklayamazsın. Söyle artık. Cesaretin yok mu?
Tamam, tamam söz veriyorum. Söz söyleyeceğim. Şimdi git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Söyleyeceğim.
Sende olmayan cesaret bende var. Bende var.
Dilek söyleyeceğim dedim sana.
Ne zaman?
Şimdi. Şimdi söyleyeceğim. Yeter ki sen git. Bak Dilek burada olmaz. Çocukların önünde olmaz böyle. Lütfen sen gider gitmez onlarla konuşacağım. Söz. Lütfen.
Senden haber bekliyorum. Eğer bu sefer sözünü tutmazsan bir dahaki sefere öyle bir dayanırım ki bu kapıya. Sadece sen değil, hiç kimse, hiçbir güç beni tutamaz Onur.
Ne oluyor? Ne oluyor baba? O kim?
Bir arkadaşım.
Niye gelmiş, ne istiyor?
Yok bir şeyi. Hadi siz içeri girin. Soğuk oldu.
Şu olmaz baba, şimdi konuşalım.
Hadi oğlum içeri girin. Altan.
Buyurun küçük beyler, içeri geçelim.
Onlara gerçeği söyle Onur. Eğer sözünü tutmazsan bir dahaki sefere öyle bir dayanırım ki bu kapıya. Sadece sen değil, hiç kimse, hiçbir güç beni tutamaz Onur.
Allah kahretsin. Bunu nasıl söylerim? Nasıl söylerim bunu çocuklarıma?
Baba.
Bir erkek erkeğe konuşalım mı?
Erkek erkeğe. Olur, konuşalım.
Baba, o kadın kim? Sakın arkadaşım deme, doğruyu söyle. Kim o? Lütfen baba söyle. Ne saklıyorsan saklama artık, söyle.
Aslında Memo, bu nasıl söylenir bilmiyorum. Karışık bir mesele. Bayağı bir karışık.
Çözerim ben, sen merak etme, söyle.
Sır tutabilir misin? Hani erkek erkeğe konuşalım demiştin ya. Erkeklerin de sırları olur.
Tutarım, sen merak etme.
<sighs> Oğlum, bunu nasıl karşılayacaksın bilmiyorum ama önce her şeyi çok iyi dinle.
Baba söyle, bitsin artık şu mesele, söyle. Kim o kadın?
Adı Dilek. O sizin öz anneniz.
Ne? Nasıl? Can öldü demişsiniz.